Kızım, çocuğum.
Peynir al kesinlikle.
Hay bir dahaki nüfus sayımında bizim evde sayılmayı düşünüyorsun herhalde ha?
Hmm, hayır Safiye teyze. Ben daha önce giderim. Hem daha bir dahaki nüfus sayımına beş yıl var.
Ya, Ya anne niye uğraşıyorsun kızla ya? Ne zarar var sana?
Çok şükür Allah'ıma ben zarar verecek yaşı çoktan geçtim. Sen kendine dikkat et. Ha? Cemiyet bir sürü arkadaş kurban sapıkla dolu. Ee, tamam. Ay patla. Geliyorum. Öf.
Kız! Kız bir bakınsanıza be!
Ay hayrola Zekeriya ha? Ay ne yapıyorsun bu yağmurda karga botunu giymeden?
<laughs> Na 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 na.
Aa, ay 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 aman da aman. Ay neler yapmış benim marifetli beyim. Ha Zekeriya? Ay ne bu, ayakkabılık mı?
Elinin körü. Ne ayakkabılığı kız? Sihirli dolap yaptık herhalde.
Ay ne işe yarayacak o sihir dolabı Zekeriya ha? Yoksa senin o sihirbaz beyi büyülerin bozulmasın diye o dolaba mı koyacak? Ha?
Yok kız, siz hele bir inin aşağı, o zaman görürsünüz ne işe yaradığını. Ha, bana bak Safiye, gelirken bir de örtü getir. Sihir için lazım.
Ay, ay Zekeriya, bu yağmurda Zekeriya. Allah seni kahretsin. Deli olma Zekeriya, bırak.
Ya bir şey ol...
Ben girmem o sihir dolabına.
Ya bir şey olmaz diyorum sana ya.
Ay, ay sonra toptan kaybolurum.
Hayır be hayır. Ya ben günlerdir izliyorum. Bizim sihirbazı izliyorum ben. Kadının kaybolduğu falan yok. Bir taraftan giriyor, öbür taraftan çıkıyor. Seyirci öyle zannediyor ya.
Ben anlıyorum senin derdini Zekeriya. Karından kurtulmak için bu numaraları yapıyorsun değil mi ha? Ayıp değil mi bunca yıldan sonra?
Saçmalama ya, bir deney yapalım. Bak eğer şu numarayı bir tutturabilirsek kendi sihirbazlık dükkanımı açacağım.
Ne oluyor ya?
Ya ne?
Ha, buldum Zekeriya. Ezgi suyu yok et. Bakalım becerebilecek misin? Ha?
Aa, aa canım, el alemin kızı üstünde ne deney yapacağım?
Ne oluyor?
Kendi kızım dururken he.
Ne?
Geç kız şunun içine geç.
Ya baba ne oluyor ya?
Ya geç kızım, korkacak bir şey yok ya. Üstünü örtü örteceğiz. Ben abrakadabra deyince sen dolabın gizli bölmesine geçeceksin ya. Hadi, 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 hadi.
Ya az bekleseydik baba. Belki melekler gökyüzünden bir konu mankeni indirirdi sen öz evladını yok etmeyesin diye.
Zırvalama da gir şunun içine hadi. Bak seyirciler bekliyor
Hakkını helal et Ezgi'si.
Ay Zekeriya saçmalama.
burada.
Acemi bir sihirbazın elinde heba olmak var. Gidip de dönmemek var.
Gir, gir hadi.
Ay Zekeriya saçmalama bu yağmur.
Bye. Bye bye.
Ee,
Kör olmayasıca.
bırak. Hokus pokus. Abrakadabra. Mepetua, mepetua, betua, dua, yokolus, maminakis, hokus, pokus, sıdıkus. Hmm. Hmm.
Evet.
Ah!
İşte gördüğünüz gibi konu mankenimiz kayboldu.
Sıdıka! Sıdıka nerede?
Ay,
Zekeriya!
Heh.
ay çok heyecanlı. Gerçekten tebrik ederim Zekeriya amca.
Evet.
Ay, şimdi gerçekten Sıdıka bu kutunun içinde değil mi?
İçinde içinde. Ee, tabii gerisi meslek zoruna giriyor. Aslında bu bir illüzyon. Çık bakayım kızım dışarı çık.
Sıdıka!
Çık.
S- Sıdıka!
Çık yavrum çık. Çık. Geç bakayım şöyle geç. Hop çekil.
Zekeriya ne yapıyorsun?
Zımbalabim. Sıdıka. Sıdıka kız. Zımbalabim. Tamam mısın? Ha? Açıyorum.
Aç aç aç!
Çık bakalım dışarı Sıdıka Hanım. Ha? <laughs>
<laughs> Kız yok ki orada, daha dönmemiş.
Dönmemiş mi?
Dönmemiş. Bak. Sıdıka.
Sıdıka.
Ay.
Sıdıka.
Ara nerede Sıdıka?
Sıdıka.
Allah.
Burada mısın kız?
Sıdıka. Kız Sıdıka.
Ya dolabın içinde bir yere sıkışmıştır. Sıdıka.
Öyle elin sihirbazına uzaktan bakmayla olmuyor Zekeriya Efendi ha?
Ya.
Ne halt ettin sen? Ha? Bir lafı eksik söyledin, koskoca kızı yok ettin bu yağmur altında.
Ya. Lan bir yere sıkışmıştır.
Şapşal!
Bir bırak da bakayım ya.
Çabuk çağır kızı.
Bırak dur.
Hakikaten kocaman kızdı.
Çarpılacaksın lan!
Sıfırdan yenisini yapmak çok zor olacak sizin için.
Salak!
Ya saçma sapan konuşmayın be.
Den.
Dolabın içinde bir yerdedir. Ver bakayım şu keseri bana oradan.
Çabuk bul.
Allah Allah. Sıkışmıştır kız.
Kırarım kafanı. Hadi.
Ver onu bana. Hı. Bir dakika. Çekil. Sıdıka.
Allah kahretsin.
Sıdıka.
Kör ol.
Kız telefonda söylediklerini duyunca kulaklarıma inanamadım valla. Ne zaman kaçtın o dolabın içinden? Nasıl geldin oturdun bu kafeye?
Hep sen mi kaçamak yapacaksın kızım? kırk yılda bir fırsat geçti elimize. Biz de sokağa attık kendimizi.
Zekeriya amcanın seni yok ettiğine bir ara ben bile inandım valla.
<laughs> Salak.
<laughs> Hatta sihirli lafları ezberleyemedim diye kendime sinir bile oldum.
Niye?
Ee, benim de yok etmek istediğim birkaç kişi var.
Hmm, ne sihri ne kerameti kızım. Perdenin altından dolabın arka kapağını açtım. Sonra da çaktırmadan süzülüp yan taraftaki bahçeye geçtim. Sonra da sokağa attım kendimi. <laughs>
Demek perdenin altından ayaküstü üçümüzü birden yedin ha. Aferin kız sana. Bravo valla.
Hadi hadi. Bitirelim şunları. Bir de sinemaya gidelim dolabın sihri geçmeden ha. İki saate kadar dönmem lazım. Yoksa annem kendini meraktan yiyerek yok eder.
Gidelim kız. Sinemaya da gidelim. Ay sen azdın vallahi billahi ha. Bir de annem bana yavru kaltak deyip durur. Bilse kızının dolap içinde ne dolaplar çevirdiğini.
<laughs> Yalan değil vallahi. O dolaba çok şey borçluyum. Eve gidince ilk işim dolaba teşekkür etmek olacak. Teşekkürler Zahide. <laughs> Hadi hadi kalk.
Tamam yürü.
Yürü.